Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle arkadaşlar Call of Duty Mobile'nin yeni sezonunu videosunu çekiyorum. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Doğru, evet doğru. Bu 7. sezon. Gördüğünüz gibi şuradan bir girip bakalım. Kademeleri arkadaşlar öncelikle değiştirdiler. Kademelerin şeyini değiştirdiler. Bu arada yeni silah geldi daha demin gösterdiği gibi. Ellerde de desen gelmiş. Bir sürü de 2-3 tane de bunlardan karakter getirdiler. Buraya bir bakalım. O yeni silah zaten silah oyununa da koydular. Silah oyunu. Şimdi radyoaktif devam edelim arkadaşlar. Battle Royale diyorum. Bakın gördüğünüz gibi kademeleri bu şekilde yaptılar. İleri. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi burada kademeleri hepsini bu şekilde yaptılar. Öncelikle size kademeleri anlatayım. Ücretsiz yazan şeyleri premium biletiniz olsa da olmasa bile alabiliyorsunuz. Sadece kademeye gelmeniz yeterli. Bu arada bakın bir yazıyor tepelerinde, görüyorsunuz. Hangi kademede olduğunu gösteriyor. Kilitli semboller ise premium bilet olanlar için sadece açılabiliyor. Onun haricinde herhangi bir kişi bunları premium biletsiz alamaz. Yani bu kadar basit. Bu arada güzel bir şey var mı? Bu ne? Varmış ya. Bir sürü özellik getirdiler. Hepsini yavaş yavaş diyeceğim. Aha 21. kademede veriyor bunu. Güzel. Hem de ücretsiz. Yani hepiniz alabilirsiniz. Premium bilet olup ya da olmaması gerekmiyor. Bunlara girmeye gerek yok. Bunlarda bir şey yok. Arkadaşlar yeni map getirdiler. Dediğim gibi kademeleri değiştirdiler. Tunise diye bir map getirildi. Hemen bir teçhizatlarımıza girip bakalım. Battle Royale arkadaşlar değiştirildi. Battle Royale'de artık Manofar eklendi. Önceden yoktu. Ve DLQ33 eklendi. Önceden yoktu. Önceden tek atan hiçbir sniper şeyde bulunmuyordu Battle Royale'de. Ve DLQ33'ü getirdiler. Onun haricinde bir de Monofar'ı getirdiler. Burada başka değişiklik yok. Bu arada şurada bir şey gelmiş. Ha. Tamirciyim desem mi geldi? Ha doğru geldi. Takmayacağım ki onu. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey geldi. Sis bombacısı diye. Parça tesirli sis bombası diyor. Hedef bölgesinde dumanlı kapılar ve düşmanları yavaşlatır diyor. Ya böyle bir şey geldi. Yeni bir sınıf. Bunu da deneyeceğim. Büyük bir ihtimal birkaç hafta sonra ya da şimdi bilmiyorum. Şimdi ne zaman olur. Bir de şöyle bir şey getirdiler arkadaşlar. Böyle 30 günlük sanırsam bu. 30 günlük bütün hediyeler ücretsiz. Yo 29 günmüş. Neyse. Bıhara veriyor. Yani burada bir sürü desen veriyor ve herkesin bir tane daha destansı karakteri olacak. Bunları bedavaya veriyor. Ücret aldığını görmedim.
Mağazaya bakalım. Mağazada da bir şeyler geldi. Tipi 5'in Siber Alem deseni gelmiş. Bu sezon değil. Bu bir önceki sezon gelmişti sanırsam ama bilmiyorum hangi sezon geldiğini. Bu sezonda da markete de getirmişler bunu. Onun haricinde burada birkaç silahlara da desen getirmişler. Çok bir değişiklik yok. Zaten en iyi desen bu. Yani bu arada arkadaşlar burada gördüğünüz gibi çoğu desenin, yani çoğu değil de bazı desenler kaldırıldı buradan. Mesela şafak deseni. Gördüğünüz gibi Rus'un şafak deseni yok. Onun haricinde kara altın vardı M4 LMG'nin. Yok. Onları kaldırdılar. Bir de yeni sandık gelmiş. Sandığımıza da bakalım. Bu sanırsam yeni gelenlerden. Aynen. Panzehir. Ya böyle bir de şey gelmiş. Onun haricinde arkadaşlar şuraya bir şeyler, yani çerçeve olayını değiştirilmiş. Gördüğünüz gibi şurada şeyimiz de var artık. Bir klanda değilsin doğru biliyorum. Şu gördüğünüz araç, bir dakika şunu çekeyim şuna. Buraya tıklıyorsunuz. Önceden zaten bunlar vardı. Ama adamlar buraya şunu da eklediler. Ya burada işte distance falan deyip arkayı hareket yani yapıyorsunuz. Arkayı bu şekilde desenli yapıyorsunuz. Yani çok gerekli miydi? Bence hayır. Yani niye yaptılar ben de bilmiyorum şahsen. Bu arada bıçak mı verdim bana, ne oldu? Ha, dikkat bıçağı vermiş. Evet böyle. Şimdi burada bir şey değişti mi? Son serinin özeti diyor. AHBR. İşte bu silahın gelmesini istiyordum. Önceki sezonlarda gelmişti sanırsam. Yol sıralama 5. seri diyor. Abi ben bunu buradan almak istiyorum ya. Ne zaman ustada sanırsam o kesine. Bana sadece şu HBR'yi verse yeterli. Nerede o HBR? Gazi. Aa, almışım. Bu ne lan? ICR'ninmiş. Ama desen güzelmiş. İyi, bunu da almış oluyorum. Gazi'ye düşmüşüm ya. Tabanca da varmış. Güzel güzel. Tabancanın tipi de güzelmiş. Bir dakika. Aa, mayın koymuşlar buraya. Onu geç. Ha, HBR Pro 3. Pro 2 mi Pro 3 mü bu? Pro 2 alırım ben bunu ya kasarak. Ustaya da bunu koymuşlar. SMG'nin çorak arazi deseni. Güzel bir desenmiş. Efsanevi olduğunuzda da şöyle bir şey veriyor size. Neyse. Buradan da çıkalım. Bir de bir dakika. Battle Royale'in şeyi de değiştirilmiştir. Aynen. Sezon düşmüşüm. Sezon geldiği için düştüm. Kaça düştüm oğlum? Gazi 2'ye düştüm. Yok daha neler. Aa, yenilikler. Rastgele yüksek kademe ganimet bölgeleri diyor. Daha büyük savaş alanı diyor. COD Mobile şehir merkezi diyor. Öne çıkan yeni alan. Kara borsa. Tanklar operasyonu alınan geliyor. Tanklar mı geldi? Yeni silah ve otomatlar diyor.
Burada zaten işte kalan şeyler de aynı. Bunlar fark etmiyor. Bir de şu yana gördüğünüz gibi artı işareti getirdiler. Önceden şu yandan yapıyordunuz bu işi arkadaş davet ederken. Şimdi böyle yapıldı. Bana niye bu kadar mesaj gelmiş ya? Ha, sıralama ödülleri vermiş. Bunları alalım. Ya bunları alamam şimdi, çok uzun sürer. Neyse. Şimdi hemen bir el girelim artık. Ulan her şeyim de düşmüş be. Kolay mı buraya kadar kasmak? Evet, bana kolay. Hemen şu yeni gelen map'e bir girelim. Güncelleme çok güzel olmuş arkadaşlar. Bayağı bir desen var. Çok hoşuma gitti yani. Bu map bu arada güncelleme dün yapıldı. Bugün aktif edildi. Öyle de söyleyebilirim. Bu arada şöyle bir olay getirdiler. Maçtan öncelikle böyle bir şey var. Şuna şey neydi? Bu neydi ya? PDW yeni desen getirdiler mi lan acaba? Ya ben hep şuradan girmeye çalışıyorum, biliyor musun?
Enemy taking B. We're capturing C. Changing mag. Enemy has B. We captured Charlie. We're capturing A.
O neydi öyle?
We've taken the lead.
E bize de adam bırakın, biz de adam öldürek. Ben de insanım ya.
We're capturing Bravo.
Daha adam gördüm ama öldüremedim şimdi. Evet, öldürdüm. Al lan orayı.
All positions locked down. Hold your positions.
O da gitti.
We captured Bravo.
C'yi alıyorlar. C'ye gitmemiz lazım hemen. Bir C'ye gidelim.
We lost C. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
Bana vurmadılar ya. Ne oldu? Lan bizim adammış.
Keep on them.
Şuraya bir tane mayın atayım da. Bu arada arkadaşlar şu şey, neyse onu şimdi anlatamayacağım biliyorum.
Friendly Shock RC is ready.
Uf, çok güzel öldürdüm ha. Arkalarındaydım.
We're capturing C. We lost B.
Şu an çok açık alandayım ha. Vursalar direkt vururlar. Hadi al.
UAV online.
Aldım buraya. Bu arada biri benim mayınıma kafa attı.
Friendly Shock RC is coming.
Mayını oraya kurmanız güzel olur ya. Map'i çok oynamadım. Sen öl. Neyse, çok RC cihazım aldı seni ama bir şey olmaz.
Abi kurşun kalmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk eli biz aldık. 10 kişi öldürmüşüm ve ilk defa öldüm.
Ready for the next round.
2 tane daha asistim var sanırsam.
Objective almost complete.
Devam.
Keep it up.
Hemen özelliklerimi basacağım. Robotu basarım ya herhalde. Bilmiyorum. Ben çok robot kullanan birisi değilim ya. Robotu seviyorum ama ben yani adamla oynamayı daha çok seviyorum. Şunu bir açalım.
Friendly Shock RC has been destroyed. We captured B. We're capturing C. We're capturing Alpha. We've taken the lead. Friendly sentry gun deployed. Friendly Shock RC is ready. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
Arkaya doğru gidiyor.
Captured Charlie. We captured Alpha. Friendly Shock RC is coming. Losing Bravo. We lost Bravo.
Abi ya.
Friendly Shock RC has been destroyed.
Neyse. Şunu bir basalım.
UAV online.
Burası neresi? Oğlum. Nereden gördün beni be? Bizim adamlar onu sıkıyor. Bir dakika abi. Şurada adam var. Oraya bir gideyim. Büyük bir ihtimal var orada Allah adam. Orada adam var. Bir dakika.
Losing Alpha. Friendly Shock RC is recon ready for deployment.
O da mayınıma kafa attı. Ya Allah razı olsun, ne diyeyim ya.
UAV online. Friendly Shock RC is coming. Friendly Shock RC
Buradan kesin adam gelir bu arada ya. Ben gideyim de şu diğer taraflara bakayım. Merhaba.
We lost A.
Allah. Mübarek ne yapıyorsun? Şurayı sis atalım.
Captured A. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
Aldık oyunu.
UAV online.
Kolaydı ya. Bakalım. En son kili bizim adam aldı sanırsam, bilmiyorum. Aynen bizim adam almış. C'ye savun diyor çünkü. C bizim de. Yeni silah geleceğini zaten düşünmüştüm. Güzel de oldu. Ha, bir şey daha geldi, onu da bir göstereceğim size. Bu arada ne hasar vermişim be. 3897 ne? Ben kaç kişi öldürdüm?
23 kişi öldürmüş. Eğitim maşallah. Arkadaşlar bir de şuraya böyle eğitim modu diye bir şey geldi. Onu da bir göstereyim size. Eğitim modu atış yeri diye bir yer geldi. Geleceğini biliyordum zaten. Şeyden bak biliyordum. Neydi? Bir tane videodan görmüştüm. Bence daha mantıklı. Bir şey kaldırdılar mı peki? Botlara karşı vardı ya. Atla işte buraya. Evet, yine kendi silahlarımızı kullanabiliyoruz. Ama bildiğim şurada da silahlar olacak. Evet. Yok lan, kurşun var. Lan burada silah koymuşlardı. Aynen buraya koymuşlar onları kaldırıp. Bence güzel olmuş. Oyunda 6 tane sniper var sanırsam. <laughs> Yan yana koymuşlar. Çok cool duruyorlar. Burada da diğer bütün... Abi ben Call of Duty'yi çok seviyorum ya. Ha bir de yeni silahımız da var. Bir de şu geldi arkadaşlar. Şu. Neydi bunun ismi ya? Hava savunma semedir. Öyle bir şey işte. Böyle bir şey geldi. Şöyle de kurşun değiştiriyorsunuz. Bir de şunu deneyeyim size göstermek için. Böyle. Ağır makinalı ya. Neydi? Bunun ismi neydi? Bir dakika şuradan bir bakalım. Helikopter savar diye bir cihaz. Cihaz ne lan? Aa, silah. Hiç kurşun değiştirmesini görmemiştim bu arada. Başka bir şey geldi mi? Ha, bunun çıplak hali böyle miymiş lan? Ben hiç çıplak halini kullanmadım. M4 LMG falan. Başka bir şeye gelmemiş. Vururum abisi. Yalnız iki tane silah değiştirip kullanamıyorsunuz. Bir tane silahınız durmak zorunda sanırsam. Çünkü bakın mesela şimdi sniper'ımı alıyorum elime. Değiştiriyorum. Tabancam gitti ya. Bak sniper yine geldi. Oğlum bunun şeyini mi değiştirdiler ya? Bana mı öyle geliyor? Ben hiç bunu böyle kullanmadım çünkü. Direkt dürbün var ya bende. Neyse arkadaşlar böyleydi. Ben buradan nasıl çıkacağım? Buradan mı çıkacağım? Çık. Oyun bitme gibi bir şey yok yani. Kendiniz çıkmanız lazım. Bir de buraya getirdiler işte. Onun haricinde başka bir şey var mı bilmiyorum çok. Daha ne bileyim abi, her şeyi... Bir de dünya şampiyonasını getirmişler. 2020 dünya şampiyonası yazıyor.
Ha, buradan kayıt mayıt olacağız herhalde falan filan. Yok, gerek yok bana. Şöyle de bir şey gelmiş. Bu ne? Yeni. Yeni sezon başlıyor. Şimdi diyor. İkinci aşama elemeleri diyor. Ha, bu şey için sanırsam. E-sporcular için herhalde, bilmiyorum. Bir de haritalarda birkaç güncelleme getirmişler. Zaten bu haritalar hep güncelleme getiriliyor. Ben onu çözdüm. Peki arkadaşlar bir bakalım mı başka bir harita ya da şey kalkmışım mesela. Botlara karşı oynuyorduk ya biz. Yok. Yapay zekaya karşı hala duruyor. Onun haricinde bütün haritalar bu kadar değil lan. Bir dakika, modlu takımlı ölüm maçı yaparsak. Aynen. Standoff indir falan filan. Tunisia burada yok mu? Bilemedim de. Silahlı çatışma ne alaka ya? Bu var mıydı? Ben mi unuttum? Taktik diyor. Neyse, buna da bakarım. Neyse arkadaşlar. Güncelleme böyleydi. Bildiğim başka bir şey varsa zaten diğer videolarımda da yayınlayacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bye bye.